Merhaba.
Merhaba.
Bu ne hal?
Bir şey yok baba.
Nereden geliyorsun?
Sinemadan geliyorum.
Hangi film?
Ya şu Ersin'in filmi yok mu? <clears throat> Mutfaktaki Ersin.
Ha. <laughs> Çok komik bir adam.
Evet evet çok komikti.
E bu hal ne o zaman? Sanki korku filmine gitmiş gibisin.
Yok bir şey baba ya, sana öyle gelmiş. Güzeldi güzeldi, film çok güzeldi. Baba.
Heh.
Ya siz annemle nasıl takılmaya başladınız?
Takılmak mı?
Evet.
Takılmak ne demek oğlum? Annen kamyon mu ben ona takılayım?
Ya hayır baba ya. Nasıl sevgili oldunuz yani?
Ha, onu soruyorsun. <sighs> Vallahi gittim ve konuşma teklif ettim.
Konuşma mı? Neden ki? Daha önce işaret dilinde mi anlaşıyordunuz?
Oğlum bizim zamanımızda öyle giderdim. Bir kızdan hoşlanıyorsan eğer konuşma teklif ederdin. Kız konuşabiliriz derse sevgili olurdun.
Nasıl yani ya? Bir kızla konuştun diye sevgili mi olur insan?
Oğlum bizim zamanımızda öyleydi. Allah Allah. Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi biz dürtüyoruz.
Anlamadım.
Dürtüyoruz baba.
O ne demek?
Yani Face'e giriyoruz. Face'ten ilk başta sen onu dürtüyorsun. O da seni dürterse mesajlaşmaya başlıyorsun. E işte sevgiliye doğru devam ediyor yol.
Oğlum karşında bir kız var. Biraz daha saygılı olman lazım. Terbiyeli olman lazım. Ne öyle dürtmek mürtmek. Oldu olacak bir de tekme at. O yüzden kız arkadaşın yok.
E kıza nasıl açılacağız baba? Ben bir türlü açılamıyorum. Çekingenim ben ya.
Tabii açılamazsın. İnsan dürttüğü kıza açılabilir mi hiç?
Ne zor işmiş bunlar ya. E baba bir yol göstersen de.
Bana sorma, ben senden de çekingenim. Ama şunu söyleyebilirim. Git kızın karşısına, gözlerinin içine bak. Eğer anlıyorsa ne âlâ. Anlamıyorsa hemen uzaklaş oradan. Zeki kızlarla beraber ol.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Aa, paşacığım sen de mi buradasın?
Hey!
Ha, e, eve giderken uğradım anne.
E ne güzelmiş, bir şeyler yiyelim öyle git o zaman.
Yok yok benim karnım tok anne.
Aa, oğlum ben senden böyle bir şey duymayalı çok uzun zaman oldu. Hasta mısın?
Yok bir şeyim anne, iyiyim ya.
Nesi var bunun böyle püflüyor üflüyor?
Kız meselesi. Bir kız varmış da açılamıyormuş da. Bana gayet iyi açılıyor. Baba para, baba araba, baba laptop. Yani açılmaya geldiği zaman bana koçlar gibi açılıyor ama bir tek kızlara açılamıyor.
E ben de konuşsaydım ama ya.